Gecemize yılın lider yenilenebilir enerji markası ödülüyle devam ediyoruz. Ödülün sahibi INSOS Enerji olurken ödülünü takdim etmek üzere Genel Müdür Alper Sezen'i lütfen alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar.
Güneş enerjisi santrallerinin projelendirilmesi, kurulumu ve işletilmesi süreçlerini tek elden gerçekleştiren INSOS Enerji pek çok önemli markanın çözüm ortağı olmaya da devam ediyor. Hoş geldiniz, tebrik ediyoruz tekrar.
Tüm değerli misafirlere hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Son yılların en revaçta sektörlerinden birinde böyle güzel bir ödül almak bizi çok mutlu etti, gururlandırdı. Buradaki bizden önce ödül alan firmaların aksine biz çok genç bir şirketiz. Henüz 7 yaşındayız. Yeni yeni yürümeyi öğreniyoruz. Bu 7 yıl zarfında ciromuzu 150 katına, karımızı 100 katına, personel sayımızı da 25 katına çıkardık. Ama kurulurken kısıtlı küçük sermayemizle ilk yaptığımız şey, yaptığımız işin uluslararası standartlarını satın almak ve dijital teknolojilere yatırım yapmak oldu. 6 yıldır, 7. yıldayız. 7. yılda da hala bu minvalde çalışmalara devam ediyoruz. Herhalde bu ödülü alabilmek bu noktada bizim için de çok değerli oluyor. Yani bu yaptığımız teknoloji odaklı çalışmaların karşılığını bulduğunu görüyoruz. Buradaki salondaki birçok kişi yenilenebilir enerji dünyasına adım atmıştır diye düşünüyorum. Çatılarında güneş santralleri ya da kendi elektriğini üreten tesisler kurmuşlardır. Henüz adım atmayanlar için de bu işin finansal matematiği çok kolay, basit ama bundan öte dünyada sürdürülebilirlik en önemli kaygı ve konulardan bir tanesi. İmkanınız varsa ve ihtiyacınız varsa mutlaka bu alanda yatırım yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Temiz bir gelecek, temiz bir hava herkesin hakkı diyorum. Bu ödülü de tüm çalışma arkadaşlarım, özellikle gözleri pırıl pırıl parlayan genç çalışma arkadaşlarım adına almak istiyorum. Teşekkür ederim.
Biz de sizi kutluyoruz.
Kutluyoruz efendim, tebrik ediyoruz. Buyurun. Hemen bir fotoğraf alıyoruz.
Alkışlarla yerinize uğurluyoruz. Teşekkür ediyoruz.